Bugün yeni arenaya geçtim. En sonki bölümde geçememiştik Supercell'in OE'li yüzünden. Şimdi geçtim, bir iki maç atalım. Böyle buz golemi artı domuz binicisi yapalım hemen. Güzel. Tek yemedi. Hatta o bayağı vurdu. Tamam. Şimdi silahşörü basıp iskeletlerle dikkatini dağıtıp öldürebiliriz. Yani öyle yapabiliyordum ben. Ama bu 10 seviyede tamam, oklar bastık. Güzel. Abi ama yeter artık. Tamam. Başka bir şey gerek kalmadı. Ama ebenin yani var ya şimdi. Neyse. İki tane cadı hasar yedik ama bayağı bir vurmuşuz. Burada iksir olarak. Gerçi iksir artık ben takmıyorum bu kupalarda. Sonuçta rakip sürekli 7 iksirde olduğu için, 7x iksirde olduğu için düşünmeye gerek yok. Tamam, yine öyle prenses atıp okçu fırsatı vermedi. Tamam. Ama illaki prenses atarmış gibime geliyor ama. Neyse, bakacağız. Şimdi bir buz golemi atalım dikkatini dağıtmak için. Bak bu yine internette sıkıntılar oluyor. Harbiden amına koyacağım bak. Ben kendi internetim değilmiş ha o yüzden. Şöyle hemen bir risk aldım. Tamam, güzel. Silahşör kesin onu. Abi sen ciddi misin? Abi sen ya kendin... Çok güzel oldu be orospu çocuğu. Çok güzel oldu be orospu çocuğu. Ne kadar güzel oldu be amını siktimin evladı. Anasını avradını siktimin çocuğu seni. Amına kodumun evladı. Neyse, engellemiş. Hı. Tamam, ben ne yapıyorum amına koyayım? Yani şunu gördüğüm zaman elim götüme gibi bir tutuşuyorum yani.
Domuz binicisini çevirsek güzel olur. İksir olarak gerideyiz yüksek ihtimal ama yapacak bir şey yok. O onu alır mı? Bir tane vurur sanki. Yok, vurmadı, güzel. Şimdi X yayında şöyle bir şey var. Diyelim ki ben bu kuleyi aldım. Sol kuleyi aldım rakibin. Rakip de benim sağ kulemi aldı. Şu an öyle olması bir tık zor ama işte çaprazlı kule alırsanız yani XY oynayan birisiyle %99 siz kazanıyorsunuz. Neden? Çünkü rakip sizin ana tacınızı oynayamayacak yüksek ihtimalle. Oynasa bile rakibin X yayının dibine kart koyabildiğiniz için X yayı hiçbir şekilde vuramıyor. O yüzden X ile diyelim ki kule takasına gideceksiniz. Aynı kule takasına gitmeyin yani. Ne atacağız ki? Tamam, şöyle şunu basalım. Tesla'yı döndürmesine bir kart var. X'yi bastım. Böyle alev de basalım o zaman. Belki silahşörle vururuz. Tamam, bu oo, çok güzel. Silahşör iki tane vurur mu? Vurdu. Çok iyi. Şimdi top basalım. Sonra dibine iskeletler. Topta görseydi şu. Neyse. Şöyle bir domuz binicisi de o zıplayacak. Tamam, çok güzel. Alev de basalım. İksir bol ama. Tamam, X yayını savunmak için bu kadar iksiri basmaya değerdi bence. Sonuçta adam da 10 iksir bastı yani. Tamam, biz alev döndürmeye başlayalım. Evet. Şöyle bir artı silahşör. Alev topuna basalım da ne olacağı belli olmaz. Alev ya döndürecektik alev, neyse. Şöyle o zaman desteği döndürelim arkadaşlar. Alev topu döndürmeye başlayalım. Silahşör artı buz golemi ile de X yayını savunuruz. Şöyle bir tane daha top dikiyorum. Şöyle bastım. Şöyle silahşör. Şöyle okları da basalım. Silahşörün önü açılsın. Tamam, silahşör orayı keser.
Tamam, güzel. Şöyle iskeletler basalım, vurmasın. Alev döndürelim mi? Şöyle topu basalım. Silah şurada basmak zorundayız. Tamam, şöyle domuzlu basalım da ya ben niye sürekli bunu yanlış basıyorum? Tamam şöyle. Allah'ım yani inşallah geriye düşmeyiz. Heh. Şöyle yapsak ya alev topunu şunu bilmem ki. Neyse tamam, domuz binicisini düzgün basarsak alevi kuleye atabiliriz diyecektim. Şöyle bir tane daha silahşör artı iskeletler. Domuz bincisini bir daha basalım. Tamam, son alev bitti, tamam. Dediğim gibi yani aklınızda bulunsun, kule takası yapacaksınız çaprazlı yapın. Yani birin şu kuleyi verdiyseniz şu kuleyi, bu kuleyi verdiyseniz şu kuleyi alın. Öyle kazanma ihtimaliniz %99 olacaktır. Evet, devam edelim. En sonki orospu çocukluğu maçı kaybetmiştik. Onun şeyini geri aldık şimdi. Bir maç daha girelim, sonra videoyu kapatırız. Buz golem basalım. Şimdi şuraya bassak döner yüksek ihtimalle de biz yine garanti olsun şuraya basalım. Şöyle bir oklar. Ebenin. Tamam, silahşör basalım. Yüksek hasara ihtiyacımız var. Buz ruhuyla donduralım abi biz şunu. Allah'tan mızraklar vurmaya diyeceğim de silahşörümüz de öldü neredeyse amına. Neyse. Vur bir tane daha. Güzel, tamam. Şimdi silahşörün önüne buz golemi atsak iksir harcatalım. Yani 2'den daha az iksir olacağı bir şey olduğunu düşünmüyorum aynen. Bu da kraliyet devi destesi oynuyor. Kraliyet devi yerine dev goblin mi almışım? Tamam, şöyle iskeletleri bölemedik ama neyse, tamam, sıkıntı yok. Abi şuna buz ruhunu atalım diyeceğim. Tamam, güzel. Biraz bekleyelim, iksirimiz de olsun da bu nasıl bir orospu çocukluğu ya. Şimdi domuz bincisini bassak yani bomba kulesini attığı yere bak abi yani. Yok böyle bir şey. Tamam, şu iskeletlerin bir kısmı bölünsün. Onlardan vurmayacaklar zaten.
Yani mesela bizim şu anda iksir karına geçmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü adam az önce 3 iksir attı. Biz 2 iksirlik bir kartla savunduk az önceki 3 iksiri. Yani bizim bir iksir önde olmamız lazım. Ama bu adam mesela dev goblin arkası Pekka yapabiliyor tek seferde. Neyse yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sonsuz iksiri ben kabullendim artık da. Amına kodumun kartı dönsene. Neyse şöyle iskeletleri yayalım diyeceğim, yayamadık. Amına koyayım. Bok yedik. Oh! Adamda iksiri bol amına koyayım. Halen daha 10 iksiri var ya şu an. Sıkıntı yok. O iskeletler vurma. Yok yok. Tamam. Şimdi bir domuzlu atalım. Bu adam şey kullanmayı bilmiyor. Bak. Şöyle bir şundan. Buz golemiyle şunları oyalayalım. Sikeceğim ananı artık atma. Şöyle bir alev topu. Hop. Buz ruhu. Evet. Evet amına kodumun oğlu. Evet. O kuleyle beraber vuracak değil mi? Şaşar mı? <laughs> Bir de buz şey domuz binicisi basalım. Bak yani yaptığı hamlelere bak abi, ben aklım almıyor. Hadi lan domuzlu. Şöyle bir oklar basmak zorundayız. Şöyle. Ama o amına kodumun goblinleri, amına kodumun yeşil kulaklıları. Orospu çocuğu işte. Orospu çocuğu olunca böyle maç kazanıyorsun. Orospu çocuğu olunca böyle maç kazanıyorsun.